Evet, yeni bir geziyle tekrar merhaba. Neredeyiz? Kopenhag'dayız. 2 gün Kopenhag'da konaklayacağız. Ondan sonra kruza binip Norveç fiyortlarını gezeceğiz. Çok güzel bir gezi olacağını tahmin ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Otelimiz tam Kopenhag'ın merkezinde, şehir merkezinde ve ona rağmen oldukça geniş bir odası var. Yani Kopenhag standartları için. Banyosu da gayet temiz ve güzel. Personel zaten çok güler yüzlüydü. Eğer Kopenhag'a gelirseniz tercih edebilirsiniz. Evet, Temmuz ayının 23'ündeyiz. Kazaklarla geldiğimiz Kopenhag'da kazakları çıkarıp şortları giydik. Hava gayet sıcak, gayet güzel. Otelimizin yeri de oldukça güzel. 5 dakikalık bir yürüyüşten sonra Tivoli bahçelerine geldik. Ama şimdi bizim karnımız çok aç olduğu için ilk önce karnı doyurmak lazım. Biz ne yiyelim, böyle deniz ürünlü falan bir şeyler mi yiyelim?
Aa, roast beef var. Aa, ben bir roast beef yiyeceğim ya.
Evet, sandviçler, Smorrebrodlar daha doğrusu buraya özgü. Harika görünüyor gerçekten. Ben şu somon salatalı sandviçten istiyorum. Bunlar Danimarka'ya özel sandviçler. Smorrebrod diye geçiyor. Böyle üstü açık sandviç. İspanya'nın tapasları gibi. Oldukça lezzetli, güzel, böyle ayaküstü atıştırmalık için tavsiye ederim.
Kopenhag'da bir düğün törenine denk geldik. İki tane kadının evlendiği bir düğün töreni. Danimarka'da 2012'den beri eşcinsel evlilikler yasalmış. Düğüne gelirken Ercü erkek tarafıyız diye gidelim demişti ama iyi ki öyle bir şey yapmamışız. Erkek tarafı yokmuş.
Thank you.
Kanal turu yapacağız. 119 euro kişi başı.
119 euro değil.
119 kron.
Kron.
Yani Türk parasıyla yaklaşık 500 lira. Bak 500 de değil hatta yani 400.
<laughs> 450 lira falan.
15 dakika sonra kalkıyormuş. 15 dakika bekleyeceğiz. Bizdeki yalı evleri gibi burada da kanal evleri var. Önlerine teknelerini bağlamışlar. Yaklaşık 1,5 saat süren kanal seyahatimizden sonra Kopenhag'ın en canlı, en hareketli, en cıvıl cıvıl noktası olan Nyhavn'da indik. Burayı biraz da yürüyerek turlayalım dedik.
Gördüğümüz sosisliler iştahımızı açmış olacak ki hemen bir kafeye oturduk.
Şu gördüğünüz, hani artık <laughs> yedik ama şu top, bu top 100 lira.
Şöyle topu 100 lirada.
Bu da bunun daha adede dökersek <laughs> hani kaç liradır?
Bak şimdi bak.
Bak.
Hop 40 lira gitti.
Oo, afiyet olsun. Güleriz ağlanacak halimize.
Dolar.
Ye bir 40 lira.
Bir 40 lira da ben yiyeyim.
<chuckles> Afiyet olsun.
Aa, euro olmuş ne? 27 mi oldu birdenbire?
Euro olmuş 27.
Allah.
Afiyet olsun.
<chuckles> Çok iyi geliyor.
Yarasın.
Topu 100 lira. <chuckles>
Bunu da ileride 20 yıl sonra inşallah sağlıklı olursak seyrederiz de.
Güleriz.
Evet, Kopenhag sokaklarında gezerken çok enteresan bir yer keşfettik. Ve burada bir Türk arkadaşımızla karşılaştık. Bize burası hakkında bilgi verdi.
Danimarkalı insanlar nasıl desem çok kültürlü insanlar. Bir defa onu söyleyeyim yani.
Hı hı.
Ve iyi insanlar, pozitif insanlar. Öyle. Sistemleri güzel.
Hı hı.
Yani düzenleri oturmuş.
Burada yaşam güzel diyorsunuz. Tabii ki zaten yani.
Parası değerli.
Evet.
Yani burada mesela ben bir gün mesela çalışıyorum.
<chuckles>
4000 YTL alıyorum.
Ha.
Yani bir gün çalışıyorum 4000.
Peki onu harcarken ama zaten ama
Ben ona göre de ekonomimi ona göre ayarlıyorum. Mesela ben bir oda tutuyorum 3200 krona.
Hı hı. Aylık 3200 kron o da.
Adres falan içinde.
Hı hı.
Öyle yani işini tutturan için burası bulunmaz bir yer.
Hı hı.
Danimarka kendi içinde nasıl desem güçlü bir ülke kendi içinde.
Hı hı.
Her şey eşit, adaletli. Mesela polis gelir seni arar. Önce bir kendi kimliğini tanıtır.
Kim? Hı hı.
Şikayetçi olmak istersen de diyor, beni şikayet edebilirsin diyor. Ben sana diyor böyle davrandığım için diyor, bir kağıt göster falan.
Hı hı.
Öyle yani temiz sistemi düzenli.
Peki burası hakkında bilgi verir misiniz bize birazcık?
Şu arka tarafta da şey cankiler var.
Hı hı. Cankilerin mekanı var.
Dediğin gibi biraz cankilerin mekanı var.
Orada dikkat etmek gerekiyor.
Onlara zaten dünyayla hayatları kopmuş.
Hı hı.
Kendi işlerine format zombi hayatı sürdürüyorlar.
Burada mı yatıp kalkıyorlar?
Yani aileleri genelde bırakmışlar. Burada yatıp kalkıyorlar.
Hı hı.
Yani şeydir, şunu size söyleyebilirim ki bunlar kendilerini bizden çok farklı görürler. Yani zombi türüne girmiş.
O zaman ama sadece burada değil mi onlar? Yani şu içerideki o taraf.
Sadece burası değil, bu binanın arka tarafı. He.
Ama şu arka taraftaki mekanlar gayet güzel oralar çünkü.
Arka tarafta da kendi halinde insanlar var. He, kendi halinde insanlar. Polis de zaten şu karşıda büyük bir polis apartmanı, şu gördüğünüz polis binası.
Hı hı.
Zaten elini çıtlattığın zaman polisler geliyor buraya.
Polisler geliyor.
Yani öyle.
Hı. Herhangi bir güvenlik sıkıntısı olmuyor ama Yan kesicilik çok tabii onlarda.
Yok yok. Ha, yan kesicilik onlarda var ama gözüne kestirdiğini yapıyorlar.
Onun için dikkat etmek lazım.
Her zaman da yapmıyorlar yani. Ya öyle. Onun için yapıyorlar, mal elde edebilmek için yapıyorlar.
Tabii. Yani çalışmıyorlar <laughs> sonuçta, nasıl para kazanacaklar?
Ya öyle, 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 öyle.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Çok memnun olduk sizinle tanıştığımıza.
Kendinize iyi bakın. Siz herhalde büyük ihtimalle üniversite hocası mısınız siz?
Üniversite yok, hayır ama bir şey var.
Öyle mi? Ha, öyle.
<laughs> Benim blogum var.
Tamam, tanıştığımıza sen, benim ismim Özgür bu arada.
Özgür Bey, tamam.
Tamam. Kendinize iyi bakın, iyi eğlenceler.
Siz de çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Evet. Türkler her yerde. Türk arkadaşımızla tanıştık. Bize güzel bilgiler verdi. Burası dediğim gibi 1878 yılında kurulmuş bir mezbaha aslında. Sığır mezbahası. Kolera salgınını engellemek amacıyla kurulmuş. Bütün işte burada hayvanların denetimi yapılıyormuş. Ama şu görmüş olduğunuz şu sağ taraftaki yer Yankilerin yeriymiş. Buraya geldiğinizde o tarafa dikkat edin. Yani oradaki insanlara dikkat edin. Çünkü bayağı gelip size sarılıp böyle cüzdanınızı falan alıyorlarmış. Şimdi biz normal insanların <laughs> olduğu tarafa geçelim. Daha güvenli. Biz buraya ilk geldiğimizde burayı Polonya'daki Nazi kampına benzettik. Binalar falan böyle hepsi aynı tip. Auschwitz'e benzettik. Acaba dedik hani burada da bir Nazi kampı mı var ama yani olmayacağını da düşünüyoruz. Zaten değilmiş. Ama yani şöyle bir baktığınızda görmüş olduğunuz gibi yani tamamıyla bir Nazi kampını andırıyor burası. Ama burada işte dediğim gibi böyle sığırların barınma evleri, kesimhane, daha sonra domuz için ve küçükbaş hayvanlar için de ağıllar kurulmuş burada. Gittikçe genişlemiş. Ama şimdi çok güzel kafelere ve restoranlara ev sahipliği yapıyor. Eğer yolunuz Kopenhag'a düşerse bence bir akşam en azından bir bira içmek için buraya uğramanızı tavsiye ediyorum. Güzel restoranlar da var. Hareketli ve renkli bir yer.
Keyifli bir sürprizle günümüzü sonlandırıyoruz. Bakalım yarın Kopenhag'da bizi neler bekliyor. Kopenhag'ın özerk bölgesi Cristiania'ya geldik. Burası eskiden bir askeri kışlaymış. Daha sonra hippiler ve evsizler yerleşmiş. 2020'lerde özerkliğini kazanmış. Kendine ait para birimi var. Bayrakları var. Burada 850 kişi yaşıyor. Buradaki kafelerde kazanılan paralar ortak hesapta toplanıp daha sonra bölüştürülüyor. Burada uyuşturucu yasak, sadece ota izin veriyorlarmış. Kendi ürünlerini kendileri yetiştiriyor. Dışarıdan bir şey almıyorlar. Normalde içeride çekim yapmak yasak. Biz de bir tepkiyle karşılaşana kadar çekmeye devam ediyoruz. Burada hırsızlık yapan olursa onu da hemen mahalleden atıyorlarmış. Şu an daha çok sanatçıların yaşadığı, grafitilerin olduğu bir bölge. Merkeze gelene kadar çekimi yapabiliyoruz. Mahallenin girişinde zaten Avrupa Birliği topraklarına veda ediyorsunuz yazıyormuş. Evet, ot kokuları gelmeye başladı.
Ha, şeye giriyorsun.
Giriyorsunuz.
Avrupa Birliği'ne buradan da Avrupa Birliği'ne burada bir şey değil.
Evet. Cristiania bölgesinden, mahallesinden çıkıyoruz. Nasıl buldunuz?
Çıkıyoruz. Allah'ıma şükürler olsun. İyi ki çıkıyoruz. Çok güzel bir harika. Ot mot her şey var.
Her yer çöp dolu. Muhtemelen yani çekime de şeyden dolayı izin vermiyorlar. Ot sattıkları için. Hani deşifre olmamak için.
Ha, olabilir.
Bu kapı girişinin arkasında da Avrupa Birliği'ne hoş geldiniz yazıyor. Onu gördün mü?
Ben öbür taraftan herhalde
Şu an Avrupa Birliği'nden çıkıyoruz.
Nerede yazıyor?
Kapının bu tarafında da Avrupa Birliği'ne giriyorsunuz diyor. Giriyoruz. Çok şükür. Burada sanıyorum çöpleri falan da kendileri halletmek zorunda kaldıkları için her yer çöp doluydu.
Evet. Her taraf çöp.
Çöp kokusu. Bir tek grafitiler güzel. Yani gelmişken bir görmek lazım bir 5 dakika.
O kadar.
Onun dışında
Zaman harcamayın.
fazla zaman harcamayın. Mikrofonu takmadık ama <laughs> Tivoli Bahçeleri. 165 krona giriyoruz. Tivoli bahçelerine geldik.
Burası Walt Disney ve Anderson'un sık sık ziyaret ettiği bir yermiş. Buranın kurucusunun babası diplomatmış ve ondan dolayı birçok şehirde yaşamış, yaşamı birçok farklı şehirde geçmiş. Ve oradaki Luna Parkları gezerken de neden kendi ülkemde çocuklar için böyle güzel bir park yok diyerek burayı tasarlamış ve burayı yapmış. Daha sonra burası Walt Disney'e de ilham olmuş ve kendi kurduğu tema parklarda burayı örnek almış. Burası tema park olarak dünyanın ilk tema parkı. Evet, kurucusu, babası diplomat olan George Carstensen bu kişi. 1843 yılında kurulmuş burası. Özellikle çocuklar için bir cennet. Ayrıca bir akvaryum var. Yine çok büyük bir kapasiteye sahip. Orada da birçok deniz canlısını görebiliyorsunuz. İçeride birçok konser de düzenleniyor. Konserlerin düzenlendiği alan sanıyorum bu sol taraftaki alan. Burada büyük bir sahne var. Birçok ünlü müzik grubu, birçok oyuncu burada gösterilerini sergiliyor. Tiyatro salonu gibi de kullanılıyor. Tiyatro oyunları da burada sergilenmekte. Burası bildiğin Bostancı Luna Park gibi bir yer. Burada oyuncaklara binmek için ekstra 259 kron daha ödemeniz gerekiyor ama bence değmez. Yani eğer küçük çocuğunuz varsa o zaman onu eğlendirmek için alınabilir ama Disneyland'da falan kıyaslanmaz kesinlikle. Kahve molası verebiliyorsunuz. Filtre kahve 35 kronmuş. Bizimkiler çocukluklarını özledi herhalde. Erci'yi buna bindirmek lazım.
Sıla Hanım, Çin Mahallesi'ne geçelim.
Çin mahallesine geçelim.
Tivoli'de en merak ettiğim yer burasıydı, Japon bahçesi. Ama burası da görmüş olduğunuz gibi beni hayal kırıklığına uğrattı. Ben burayı çok çok daha büyük ve çok daha özel bir yer hayal ediyordum. Tivoli bahçelerinin en güzel yeri. Bu parkın adı Fuck You Park. Dante'ye adanmış bir park. Tamamıyla protesto amaçlı yapılmış. Niçin, neyi protesto etmişler? Bölgede birçok boş alan olmasına rağmen bu ağaçlar kesilip buraya büyük bir 3 katlı otopark yapılacakmış. Bunu protesto etmek için bu heykel yapılmış. İsmini de Fuck You Park koymuşlar. Düz bir şehir olan Kopenhag'da da bisiklet kullanımı oldukça yaygın. Hollanda gibi. Şu an saat akşam 9.30 ve gün epey aydınlık. Sanıyorum 11.30'a doğru falan güneş batacak burada.
2 günlük Kopenhag seyahatimiz burada sona eriyor. Yarın gemimize binip 7 gün sürecek olan Norveç fiyortları turuna çıkacağız. Fiyortlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.